Hürrem, bugüne kadar yaptıkları malumun. Bir o kadar da bilmediğin var. Ziyadesiyle güçlendi. Ona karşı birlikte hareket etmeliyiz.
Şimdiye kadar aklınız neredeydi?
Elimizden geleni yaptık. Bilhassa hünkârımızın kalbinden söküp atmak istedik fakat olmadı. Nice hatunlar geldi geçti. Hiçbiri muvaffak olamadı. Şimdi ise haremi o yönetiyor. Bununla yetinse iyi. Devleti de yönetmek istiyor.
Akıllı kadın. Sizden iyi yöneteceği muhakkak.
Nasıl bu kadar rahat olursun? Hatun Şehzade Mustafa'yı öldürmek istedi. İbrahim'i de. Şükürler olsun ki bertaraf ettik. Fakat iyice gözü dönmüş. Derhal durdurmalıyız onu.
Küçük bir kar tanesi çığ olmuş. Önüne kattığını yok edip gelmiş, sen durdurmaktan bahsediyorsun.
Eğer sen yanımda olursan durdurabiliriz.
Hayır.
Hayır mı?
Hayır. Bu sizin meseleniz Hatice. Zinhar beni karıştırmayın.
Ben burada hanedanımızın istikbalinden bahsediyorum.
Hanedanın mı? İbrahim Paşa'nın istikbali mi?
Gel.